Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlerle güzel bir telefonu inceleyeceğim. Realme'nin yeni bir telefonu, Realme'nin 12 Lite'ı bizlerle. Evet, neden böyle bir giriş yaptım? İlk önce ondan bahsetmem lazım. Çünkü realme 12 Lite sunduğu tasarım özellikleriyle beraber gerçekten de bulunduğu segmentte dikkat çekici bir telefon. Çünkü kendisinde IP sertifikası bulunuyor. Bu sayede suya ve toza karşı bir dayanıklılığı bulunuyor. Herhangi bir şekilde problem yok zaten, görmüş olduğunuz gibi suya düşürdüm, bıraktım ve yaklaşık olarak video başlarken de 2-3 dakikadır suyun içinde bir problem olmadı tabii ki. Bu şu demek değil, tamamen telefonu su geçirmez bir şekilde kullanabiliriz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Sadece şu anda IP54 sertifikası bulunuyor. Suya ve tozlara karşı bu şekilde bir dayanıklılığı bulunuyor ve tabii ki düşürmelere karşı da bir dayanıklılığı bulunuyor. Yani telefonu merdivenden düşürdüğünüzde, yanlışlık olsa bile düşürdüğünüzde sağlam bir şekilde çıkacaktır. Ekran da kırılmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki senaryoya göre farklılıklar olabilir ama genel itibariyle realme 12 Lite modelin tasarım anlamında başarılı ve materyal kalitesi bakımından da üst seviyede bir performans bizlere sağlayabildiğini söyleyebilirim. Sadece bunda da kalmıyor. Mesela üzerine bir ceviz kırabilirsiniz, buz kırabilirsiniz. Yani ekran da sağlam bir şekilde sizlerle beraber olacaktır arkadaşlar. Yani ekran konusunda bir çekinceniz varsa sağlam bir ekran performansı var. Yani kırılmaya da dayanıklı bir ekrandan bahsediyorum burada realme 12 Lite modeli için. Tasarım anlamında devam edecek olursam da hem ince hem de hafif bir gövdeye de sahip. Yaklaşık olarak şöyle söyleyeceğim, 7.6 mm inceliğinde ya da biz buna kalınlığında diyelim. Ağırlık tarafına geldiğimizde ise 185 gram ağırlığı bizlere sağlayabiliyor. Dediğim gibi ince bir telefon, ek olarak da hafif de bir telefon. 200 gramın hem altında hem de 8 mm'nin de altında kalmasıyla gerçekten elde tutması keyifli bir telefondan bahsediyorum. Telefon sağ tarafına baktığımızda güç tuşuna entegre olmuş bir parmak izi okuyucusu yer alıyor. Buradan parmak izinizi kayıt edebiliyorsunuz. Tabii ki de ses açma kapatma tuşları da burada yer alıyor. Telefon üst tarafına göz attığımızda burada bir adet de hoparlör çıkışımız bulunuyor. Stereo hoparlör var. Ona daha sonra değineceğim. Çıkışın bir tarafı üst tarafa yerleştirilmiş. Telefonun sol tarafında ise sim kızağımız bulunuyor. Buradaki sim kızağımızda 3 tane yuva var. Yani 2 tane sim kart desteği bulunuyor. Yani çift sim kart desteği var. Ek olarak da micro SD kartla beraber de hafızanızı arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefon alt tarafına geldiğimizde kulaklık girişimiz var. Tabii ki bir mikrofon girişi, tip C portumuzla beraber stereo hoparlörün diğer çıkışı da burada yer alıyor. İki farklı renkle beraber satın alabiliyorsunuz. Benim elimde böyle lime yeşil dediğim bir yeşil renk bulunuyor. Gerçekten de güzel renk olduğunu düşünüyorum ben. Buradaki renge Vaha Güneşi ismini vermiş realme tarafı. Bir de siyah renkli versiyonumuz var. Ona da Kaya Siyahı ismini vermişler. İki renk de bence gerçekten güzel ama satın alacak olsam kesinlikle bu rengi satın alırdım diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim şimdi şu ekrandan. Ekran performansından bahsettim. Dayanıklılık performansından bahsettim. Şimdi ise ekran özelliklerine bir göz atalım istiyorum. Çünkü gerçekten de bulunduğu segmentte yeterlilikleri sağlayan bir ekrana karşı karşıyayız. Burada 6.72 inç boyutunda bir ekran bulunuyor. IPS LCD bir panelle beraber geliyor. Buradaki panelde 90 Hz'e destekleniyor ama standart olarak tam olarak 90 Hz'e ayarlayamıyorsunuz. Burada 90 Hz'e kendisi istediği zaman çıkıyor. Yani buna uyarlayabiliyor kendini. O da tabii ki hem işlemci gücünden yormamak adına hem de tabii ki batarya performansına etki etmesi anlamında olduğunu söyleyeyim. 90 Hz'imiz bulunuyor. Ek olarak da Full HD Plus'lık bir ekran çözünürlüğü var burada. Yani sizler burada görüntülerinizi Full HD çözünürlükte izleyebileceksiniz. Evet, IPS LCD panel kullanılmış olması kötü mü? Hayır, değil bence. Çünkü günümüzde artık bu seviyedeki telefonlarda standart olarak IPS LCD panelleri görüyoruz. Bu yüzden de realme burada yeterlilikleri sağlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ek olarak da şöyle bir şey söyleyeceğim. 950 nit maksimum parlaklığa kadar çıkabiliyor burada. Genellikle IPS LCD panellerde biz 500 nit standart parlaklıkları gördük ama burada biraz daha parlaklık seviyesi yükseltilmiş ve o bildiğimiz IPS LCD panellerin parlaklık seviyesinden daha yukarıda bir parlaklık bizlere sağlayabiliyor. Görüntüler gayet net, keskin ve kontrast da bence bir IPS LCD panele göre iyi ayarlanmış olduğunu söyleyeyim. Ekran çerçevelerine gelecek olursak da burada alt tarafta biraz çerçevenin olduğunu görebiliyorum ben. Yaklaşık olarak da %87,8'likte bir ekran gövde oranı oluşturuyor bizlere. Alt çerçeve ve üst çerçeve biraz kendini gösterse de yan çerçeveler olabildiğince azaltılmış ve bence şık gözüken bir ekran formu ortaya çıkmış gibi duruyor. Performans tarafına geldiğimizde ise içerisinde Snapdragon bir işlemci bulunuyor. Burada Snapdragon'un 685 işlemcisi bulunuyor. Burada 5G desteğimiz bulunmuyor. 4G ile beraber geliyor. Ama 6 nanometre olduğu için de bu seviyedeki telefonlar arasında performans tarafı değil ama verimlilik yönü gerçekten ağır basan bir işlemci. Çünkü performans tarafındansa burada verimlilik, yani uzun ömürlü bir şekilde telefonu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ek olarak da Adreno 610 grafik birimi de içerisinde yer alıyor. İki farklı versiyonu satın alabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi 6'ya 128'lik versiyonu, diğeri ise 8'e 256'lık versiyonu. 8'e 256 almak bence biraz daha mantıklı olacaktır. Çünkü uzun ömürlü bir şekilde telefonu kullanmak istediğinizde RAM'iniz ve depolamanız da fazla olması gerekiyor. Ha tabii ki depolamayı arttırabiliyorsunuz bu arada, dediğim gibi 2 TB'a kadar da burada hafızanızı arttırabiliyorsunuz. Yani dosyalarınız olsun, belgeleriniz, fotoğraflarınız, videolarınız, her şeyi kolay bir şekilde yedekleyebiliyorsunuz micro SD kartınızla beraber ve onları da görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz RAM'inizi de arttırabiliyorsunuz. Dinamik olarak da 6 GB'lık modelde 6 GB olarak, 8 GB'lık modelde ise 8 GB'a kadar da arttırımı mevcut. Yani bir tarafta 12 GB, bir tarafta ise 16 GB gibi davranabiliyor telefon. Ama bunu sanal olarak yaptığını, performansa çok fazla etkisinin olmadığını, sadece uygulamaları arka tarafta tutmada ve geri çağırmada daha hızlı işlem yapması adına gerektiğini söyleyeyim sizlere. Peki yazılım olarak nasıl realme 12 Lite? Şöyle söyleyeceğim. İçerisinde güncel yazılımı destekliyor. Çünkü içerisinde realme UI ile beraber Android 14 ile geliyor. Android 14 olması gerçekten güzel. Çünkü güncel bir şekilde bu telefonu kullanabiliyor olmak şu anlamada geliyor. Yani güncelleme kısmında da daha uzun süre güncelleme alacaktır bu telefon. Yani en az 2 sene boyunca bu güncellemeleri alacak ve Android 16'yı da alması gerekiyor diye düşünüyorum. Snapdragon 685 özelinde şöyle şeyler söyleyeceğim sizlere.
Genel itibariyle günlük kullanımda herhangi bir problem olmadan sosyal medya uygulamalarını kullanmada, fotoğraf çekmede, video çekmede bir problem olmadan uzun ömürlü bir şekilde bu telefonu kullanacağınız anlamına geliyor. Bir de bahsetmemiz gereken noktalardan bir tanesi ise mini kapsül tabii ki. Burada Realme telefonlarda mini kapsüle alıştık. Çünkü mini kapsülle beraber sizler şarj ederken bir animasyonla beraber ne kadar şarjınızın olduğunu, SuperVOOC'la beraber şarj ettiğinizi ya da bir zamanlayıcı ayarladığınızda ne kadar zamanınızın kaldığını kronometreyi de buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Çok ufak bir trik olsa da bence telefonu güzel yapan noktalarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Gelelim şimdi arka tarafa. Arka tarafta iki tane kameramız bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ana kamera. 108 megapiksellik bir ana kameramız var. Buradaki 108 megapiksellik ana kamerayla beraber gerçekten güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ben birkaç tane fotoğraf çektim. Renkler olsun, keskinlik olsun ve ışığı iyi almada da performansı yüksek bir kamera sensörü olduğunu düşünüyorum. İkinci kameraya geldiğimizde ise 2 megapiksellik bir derinlik algılayıcı kamera burada yer alıyor. Yani siz buna portre kamerası bile diyebilirsiniz. Yani portrelerde kişiyi veya çekeceğiniz bir objeyi ayırmada, arka taraftan ayırmada çok daha iyi bir şekilde bokehini yapabilsin diye işlev gördüğünü söylemem gerekiyor. Ama dediğim gibi ana kamerayla çektiğim fotoğraflar benim hoşuma gitti. Özellikle ışığı iyi yakaladığı alanlarda hem alan derinliği olsun, çünkü sensör de büyük olduğu için alan derinliği de güzel bir şekilde yapıyor portre modunda olmasa bile. Sonrasında video tarafında ise 1080'e 30 FPS maksimum videolar çekebiliyorsunuz buradaki telefonla beraber. Evet, OIS'imiz bulunmuyor ama EIS desteği bulunuyor. EIS desteğiyle beraber elektronik bir şekilde sabitleme yapabiliyor. Yani üzerine düşen görevi bence gayet iyi bir şekilde yapabildiğini düşünüyorum. Ön tarafa geldiğimizde ise delik ekran formunda bir kameramız bulunuyor. Burada da 8 megapiksellik bir ön kamera yer alıyor arkadaşlar. 8 megapiksellik ön kamerayla beraber de çektiğiniz fotoğraflar sizlere yeterli gelecektir. Yani seviyesini düşündüğümüz bir telefonda yeterli bir ön kamera performansını en azından bana yaşattığını söyleyeyim sizlere. Yine burada da 1080'e 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Onun da yine yeterli seviyede videolar çektiğini söylemem lazım. Gelelim şimdi bir de ses konusuna. Ses konusunda özellikle bu seviyedeki telefonlar genellikle mono hoparlöre sahip oluyorlar. Ama burada stereo hoparlörümüz bulunuyor. Hem telefon üst tarafında hem de alt tarafında çıkışıyla beraber stereo hoparlör deneyimini yaşayabiliyorsunuz. Bence gayet segmentinde iyi ses veren telefonlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de bir amiral gemisi performansı beklemek olmaz ama genel itibariyle sizlere sunduğu iyi bir ses performansı olduğu kanaatinde. Ek olarak da tabii ki kulaklık girişimizde bulunuyor. Sizler kablolu kulaklığınızı buradan kullanabiliyorsunuz. Eskide kalan özellik olarak lanse etsek de şu anda hala birçok insan kablolu kulaklık kullanıyor ve bu özelliği de arıyor. Realme 12 Lite modelinin alt tarafında da kulaklık girişi yer alıyor arkadaşlar. Batarya konusuna geldiğimde ise şu anda içerisinde 5000 mAh'lik bir batarya yer alıyor. 5000 mAh'lik batarya zaten sektör standardı haline gelmiş durumda. Ama Snapdragon 685 işlemcisiyle beraber dediğim gibi verimli bir kullanıma elverişli olduğu için de bataryanız gerçekten uzun ömürlü bir şekilde gidecektir sizlere. 90 Hz'de kendisi otomatik olarak ayarladığı için de oradan da batarya ömründen yemiyor arkadaşlar. Ek olarak da hızlı bir şekilde yani 33 Watt'lık SuperVOOC şarj aletiyle kısa süre içerisinde dolum gerçekleştirebiliyor. Yaklaşık olarak burada 45-50 dakika civarında %1'den %50'ye dolum gerçekleştirebiliyor.
Bu yüzden realme 12 Lite'ın bataryası hem uzun süre gitme bakımından hem de kısa sürede şarj olma bakımından segmentinde başarılı yeteneklere sahip olduğunu düşünüyorum. Wi-Fi tarafına geldiğimde Wi-Fi 5 ile beraber Bluetooth 5.0 destekliyor. NFC de var içerisinde. Yani siz mobil ödeme yapmak istediğinizde veya kartınıza bir para yüklemek istediğinizde bu şekilde NFC dokundurunca ya da bir toplu taşımaya binmek istediğinizde bu şekilde NFC ile beraber ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim sonuç olarak şunu düşünüyorum. Realme 12 Lite bulunduğu segmentte bence fiyatıyla da dikkat çeken ürünlerden bir tanesi. Çünkü 6'ya 128'lik versiyonu 7200 liraya, 8'256'lık versiyonu ise 9200 lira satın alabiliyorsunuz. Yani 10.000 lira altında kalan telefon segmentinde bir telefonda olmuş oluyor. Ek olarak öğrenciler için de uygun bir telefon olduğunu düşünüyorum. Kendisi zaten 9500 liranın altında kaldığı için de uygun telefonlardan bir tanesi olarak lanse edilecek. En azından ben videolarımda ya da liste videoları yaptığımızda 10.000 lira altına ekleyeceğimiz telefonlardan bir tanesi de realme 12 Lite modeli olmuş olacak arkadaşlar. Bu yüzden fiyat tarafında başarılı olduğunu, hem tasarım anlamında sağlam özellikler bizlere sağladığını ve genel deneyim itibariyle de başarılı bir telefon olduğunu düşünüyorum. Hem Android 14 ile beraber çıkması hem de 108 megapiksellik bir ana kamerasıyla beraber sağlam tasarım özellikleri ve uzun ömürlü bataryasıyla beraber alınabilecek telefonlardan bir tanesi olduğunu da ekleyebilirim. Sizler neler düşünüyorsunuz realme 12 Lite modeli hakkında? Sizce segmentinde tercih edilebilecek modellerden bir tanesi mi? Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.